Adalet Bakanı Kenan İpek, belli terör örgütlerinin maskeleme amacıyla öne sürüldüğünü, yolları kesişen bu örgütlerin birbirini beslediğini vurguladı. İpek ayrıca olayların arka planında uluslararası sistemi ve iç siyaseti dizayn etme amacı olduğuna da işaret etti.
Bugün terör örgütleri büyük oranda uluslararası güçlerin maşası olarak faaliyet gösteriyorlar. Çok açık bir şekilde belli örgütlerin amaçsal anlamda bir ortaklık tesis ettiğini söylemek gerekiyor. Yolları kesişen bu örgütler birbirini besliyor, birbirinin yolunu açıyor. Dini, mezhebi veya etnik açıdan belli söylemler ileri sürülüyor. Ancak biliyoruz ki olayların arka planında farklı hesaplar bulunuyor. Uluslararası sistemi ve iç siyaseti dizayn etme amaçlı çok açık ve net görülmektedir. Terör örgütlerinin hep kritik zamanlarda harekete geçtiği de hepimizin malumudur. Her terör saldırısı insanlığa karşı bir saldırıdır. Devlet ve millet olarak terörle amaçlanan kaos ise ki öyle, buna izin vermeyeceğiz. Terörle bu ülkenin birliği ve bütünlüğü sarsılmak isteniyorsa ki öyle, buna müsaade etmeyeceğiz. Bu saldırı ile daha önceki benzer olaylarda olduğu gibi ne amaçlanmışsa gereken karşılık verilecektir.